Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber modem arayüzüne girerek bir Wi-Fi şifresi nasıl değiştirilir ya da atıyorum bölgesel bir sorun oluştu modemde ve internette ve teknik ekipler geldiler, arızayı hallettiler ama sen halen internete erişemiyorsun. Bu sorun nasıl hallolur? Onu kısaca size açıklamak istiyorum. Şimdi ilk etapta yapmanız gereken şudur. Diyelim ki bütün modem ışıkları yanıyor fakat siz bir türlü internete erişemiyorsunuz. Yapacağınız tek şey, eğer bilgisayarınızda Ethernet kablosu girişi yoksa herhangi bir Ethernet kablo girişi olan bir bilgisayar alıp modeme bağlayıp o şekilde erişebilirsiniz. Mesela diyelim şu ekranı, yani modem arayüzüne girmek için her bir modemin kendine ait I P adresi var. Benimki bir nokta iki, bazısınınki bir nokta iki, bazısınınki iki nokta bir vesaire. Şu arayüze diyelim ki senin bilgisayarında Ethernet kablosu yok. Bu arayüze erişemiyorsun. Bunun için herhangi bir, bir Ethernet kablosu olan bilgisayarı alacaksın. Bir e, R J kırk beş girişini bilgisayarın diğer R J kırk beş girişinde modeme taktıktan sonra bu e, ekranı rahatlıkla alabilirsin. Bu ekranı aldıktan sonra yapacağın tek işlem zaten e, modemi ilk etapta resetlemeniz gerekecek. Modemi resetledikten sonra modemin arka tarafında modemin e, username ve password'ü çıkmış olacak. Ben de mesela e, resetlediğimde daha admin misal veriyorum. Türk Telekom'da olur. Yani e, her bir modemin resetledikten, resetledikten sonra kendi kullanıcı adı ve şifresi oluşur. Ben şifresini değiştirdiğim için şifremi giriyorum. Şifremi girdim, eriştim. Şimdi burada bazı teknik bilgiler mevcut. Siz bunları hiç karıştırmayın. Sizin ilk yapacağınız işlem, mesela Wi-Fi şifresini güncellemek istiyorsanız şu kısımdan kablosuz ayarlara girerekten kendiniz burada bütün bilgileri görebilirsiniz. İstersen, ister, isterseniz S S, S S I D iki ve S S I D bir olaraktan iki farklı modem e, e, arayüzü oluşturaraktan iki farklı şifre oluşturabilirsiniz. Ben kullanıcı adı ve şifremi bu şekilde oluşturdum. Ee, siz de bu şekilde kullanıcı adı şifrenizi oluşturup ona göre erişim sağlayabilirsiniz. Zaten bunu oluşturduktan sonra denemesi bedava. Herhangi bir telefon alıp telefon aldıktan sonra e, arayüzü ve şifresi zaten direkt e, modemin kendisi çıkacaktır. Şifresini de gördüğünüz gibi yazdığınız vakit otomatikman e, kablosuz internete erişeceksinizdir. E, anlatmak istediğim bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar, ilk etapta yapmanız gereken, eğer modem arayüzüne erişemiyorsunuz, modeminiz atıyorum kullanmış olduğunuz bilgisayarında herhangi bir R J kırk beş kablosu yani Ethernet kablosu yoksa İlk bulacağınız işlem bir tane R J kırk beş yani Ethernet kablosu girişi olan bir bilgisayar bulacaksınız. Bulduktan sonra bir e, jack'ı bilgisayara, diğer jack'ı da modeme takacaksınız. Taktıktan sonra zaten her modemin kendine ait I P adresi var. I P adresiyle arayüze girip girdikten sonra kullanıcı ve şifresini, ama bu işlemi resetledikten sonra yapacaksınız. Resetledikten sonra kullanıcı adı ve şifresine erişiyorsunuz. Zaten modemin arka yüzünde göreceksiniz. Ve I P adresi her bir e, modemin kendine ait I P adresi var. Her bir modemin kendine ait I P adresi var. Benimki mesela bir nokta bir, yani markasına göre değişiyor. Girdikten sonra dediğim gibi arkadaşlar kullanıcı ve adı ve şifreye gireceksiniz. Tabi reset, resetledikten sonra kullanıcı ve şifreye giriş erişim sağladıktan sonra otomatikman size sistem bu bilgileri verecektir. Ee, demek istediğim sırayla açıkladım arkadaşlar. Tekrar başa dönmek gerekirse yapacağınız ilk işlem, birinci işlem mesela diyelim ki bölgede problem var. Ee, problem çözüldü fakat siz hala internete erişemiyorsunuz. Yapacağınız ilk ve bütün modem ışıkları yanıyor ise yapacağınız ilk işlem şudur. Bir tane herhangi bir Ethernet kablo girişi, bir girişi bilgisayara, diğer girişi modeme takıyorsunuz. Taktıktan sonra modemin I P adresini arayüze yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra kullanıcı adı ve şifre yazıyorsunuz. Şuraya kullanıcı adı ve şifre zaten her modemin arka yüzünde olacak ve altında olacaktır. Yazdıktan sonra tekrar yapıyorum sizin için. Yani mesela diyelim ki modemim bazıları admin Türk Telekom, bazıları atıyorum admin Türk Telekom veya T T Net vesaire. Oturumu açıyorsunuz. Açtıktan sonra gelip buradan kablosuz ağlardan zaten direkt karşınıza çıkacaktır. Buradan S S I D ya da V P N ayarlarına giriyorsunuz. Buradan S S I D ve şifresini, V P N şifresini, pardon V P N demişim, Wi-Fi şifresini oluşturuyorsunuz. Oluşturduktan sonra e, rahatlıkla kablosuz internetinizi kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.